Uzayda süzülen bir beyin olabilir misin? Evren sonsuz bir süre var olursa birçok olasılık dışı durum mümkün hale gelebilir. Sonsuz bir evrende sonsuz sayıdaki atomlar sonsuz kere hareket edecek ve rastlantı sonucu ileri derece düzenli hale gelecektir. Gerçekten de yeterince beklersek bir gün masadaki topların başlangıç durumuna geri döndüklerini, yani masanın ortasında üçgen biçiminde dizildiklerini görebiliriz. Ama bu entropinin sürekli artması gerektiği ilkesiyle de çelişkilidir. Ancak düzensizlikten düzenli hale gelmek çok nadirdir. Eğer bir şeyler düzensizlikten oluşacaksa koca bir beden yerine küçük bir yapının rastgele oluşma ihtimali daha yüksektir. Düşünebildiğimiz ve birçok anıya sahip olduğumuz için mümkün olan en düşük maddeden, yani sadece beyinden oluşacaktır. Ve madem evrendeki gözlemcilerin büyük çoğunluğu bedensiz beyinlerdir, o halde bu sözleri söyleyen, bu videoyu algılayan siz neden onlardan biri olmayasınız? Rastgelelik dalgalanma senaryosunda atomlar rastgele bu videoyu izleyen beyinlerinizi oluşturmuş ve kısa bir zaman diliminde var olup başka bir kaosa sürüklenerek yok olmuş olacaktır. Bedensiz beyinler olduğumuza ya da anılarımızın yapay olduğuna inanmak için hiçbir gerekçemiz yoktur. Ayrıca böyle bir kuramı asla bilimsel olarak doğrulayamayacağımızı ve gerçek olduğunu kanıtlayamayacağımızı düşünürsek, bu fikri bir eğlencenin dışında ciddiye almamıza da gerek yoktur.